Canlarım hoş geldiniz. Sosyoloji dersimizin ikinci dönem ikinci yazı sınavının bir de ikinci senaryosundayız. Hazırsan başlayalım. Sosyoloji sınavımızın ikinci senaryosunda bizi bekleyen on soru var ve bu on sorunun tamamını da toplumsal kurumlar ünitesinden sorduk. E bakalım sorulara. Sorular gayet güzel görünüyor. Hemen cevaplarıyla başlıyoruz. İlk sorunun cevabına bakalım. Ne sormuş bize? Evlilik türünü sormuş. Peki evlenen çiftler ne yapıyorlarmış? Kadının ailesinin yanına gidiyormuş. Erkek tıkır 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 kadının ailesinin yanına gidiyor. Hocam küçümsemeyin, küçümsemiyorum, karışmıyorum ben. Ana yanı yerleşmedir. Bu evlilik türü iç güveysi bir evliliktir hocam. Peki bu nasıl bir evliliktir? Değerli arkadaşım, bu evlilik matrilokal bir evliliktir. Yazalım, matrilokal bir evliliktir. Peki hocam burada kadının değil erkeğin olsaydı ne olacaktı? O zaman patrilokal olacaktı. İkisini onaylıyor musunuz? Pek onaylamıyorum. En iyisi ikisinden de bağımsız, ikisine de yük olmadan, problem yaşatmadan neolokal evliliktir. Yani e, ne anne yanı ne baba yanı olan e, yeni bir evde, yeni bir lokasyonda kurulan evliliğin daha mantıklı, daha faydalı olacağını düşünüyorum. Ama sorunun cevabı matrilokaldır. Siz içinizden geçeni yazmıyorsunuz, sorunun cevabını yazıyorsunuz. Zaten evliliğinizde de çok var, karıştırmayın. Yeni bir evlilik türüyle karşınızdayım. Ne demiş? Demiş ki dünyaya yeni gelen iki çocuğun aileler arasında yapılan evlilik sözleşmesidir. Düşün, bizim arayan dünyaya geldi. Ondan sonra karşı komşunun kızı var. Dedi ki gençler biz çok iyi anlaşıyoruz. Çocuklarımızla e, büyüyünce evlendireceğiz. Eyvah eyvah. Ne yaptık? Beşik kertmesi yaptık hocam. İyi bir şey midir? Yok, hiç de güzel bir şey yapmadık. Beşik kertmesi diyelim ve bu evlilik türünü de görmezden gelip geçelim hocam. Gelelim boşanmayı tanımlamaya ve boşanmanın nedenlerini yazmaya. Hocam evlenen çiftler işte karşılıklı ya da tek taraflı ne yapıyorlar? Bu hukuka uygun evliliği sonlandırmaya karar veriyorlar. Yani amacına ulaşılmamış evliliğin sona erdirilmesidir. Peki neden sona erdiriliyor? Ee, aile bireyleri arasında iletişimde azalma, çatışma, güven sorunu, özellikle kültürel ve yaşantısal farklılıklar, ondan sonra akrabaların aile hayatına karışması, bireylerin sorumsuzluğu, kötü alışkanlıkların olması, ailenin ekonomik durumunun kötüleşmesi, zina, terk etme, akıl sağlığı, şiddetli geçimsizlik, sözlü ve fiziksel şiddet boşanmanın nedenleri arasında yer almaktadır. Gelelim dördüncü soru. Geleceğin eğitimi nasıl olacak? Geleceğin dünyasında nasıl bir eğitimden bahsedeceğiz? Öğretmenleri büyük ihtimalle hop güle güle diyeceğiz. Neden? Çünkü yapay zeka hem öğretmen olabilir hem de bize birçok bilgi verebilir. Yani şöyle, yapay zeka şu an bir şey yazın, benden çok daha güzelse cevaplar verebilir. O kadar büyük bir eğitimden bahsediyoruz. Tamamen öğretmenlerin işlevsiz olacağını düşünmüyorum ama öğretmenlere şimdikinden daha fazla ihtiyaç olacağını düşünmüyorum.
Çünkü artık bilgiye sahip olmak çok önemli değil. Öğretmene soru soruyordun, bilgi alın. Çok önemli değil. Google'a şu an sor, yapay zekaya sor, bizden daha iyi bilgi alabilirsin. O yüzden hem bizim hem öğrencinin kendini yenilemesi lazım. Artık dört duvardan oluşmuş bir yapı, bir okul gereksiz olacak. Bireysel eğitim ön plana çıkacak. Bir de ihtiyaç odaklı eğitimler olacak. Yapay zeka mı, yazılıma mı ihtiyaç var? Ya da sanayi kolunda bir işe mi ihtiyaç var? Ona yönelik kurslar, ona yönelik seminerler, ona yönelik çalışmalar olacak. Artık işte uzaktan eğitimler, canlı eğitimler, canlı kurslar ya da belki yapay zeka veya teknoloji sayesinde aynı anda bizim bir araya gelebildiğimiz sanal ortamlarda gördüğümüz dersler dahi olacak. Artık okula gittiğimiz, sabahtan sekiz, üç buçuk gittiğimiz okullara ihtiyaç olmayacak. Yeni eğitim modelleri ortaya çıkacak. İnsanlar ihtiyaçlarına göre eğitim alacak. Bilgiyi kullanan, e, bilgiyi sorgulayan, e, aklını kullanan bireylere ihtiyacımız olacak. Bizim bilgi deposu bireylere ya da söylediğimizi yazan bireylere artık ihtiyacımız yok diyelim ve bu konu uzun olduğunu söyleyelim. Devam edelim hocam. Gelelim din kurumu işlevlerini yazmaya. Din kurumu ne gibi bir faydası var insana? Her şeyden önce evet sonunda öleceğiz ama bu ölüm fikrini kabul etmemizi sağlar. Hayatımızı anlamlandırır hocam. Güvenlik ve dirlik sağlar. Bize bir iç huzur verir. Ahlaklı olmayı özendirir. Toplumsal bütünleşmeyi sağlar. Toplumsal çözülmenin önüne geçer. İnanç, e, daha doğrusu insana iç huzur, güven sağlar. Onların psikolojik olarak rahatlamasını sağlar. İnsanlar arasında yardımlaşmaya ve dayanışmaya değerli arkadaşım özendirme yapar. Yani yardımlaşmanın için yardım, Allah rızası için ya da dinimiz böyle buyurduğu için yardım etmem gerekiyor dediğimiz için ne yapıyoruz? Yardım ediyoruz. Yani dinin böyle temel işlevleri var. Aynı zamanda değerli arkadaşım toplumsal uyumumuzu kolaylaştırır diyelim ve bir inanç türü varmış, onu cevaplayalım. Ne diyor? Ata ruhlarının dünyayı yönettiğine inanılan bir inanç sistemiymiş. Doğadaki tüm varlıkların bir ruhu varmış. Bu yüzden insanlar kutsal ruhlar için ne yapacak? Adaklar adayacak, kurbanlar değerli arkadaşım keseceğiz. Biz buna ne diyoruz? Animizm diyoruz hocam. Tekrar söyleyelim. Eğer ata ruhları canlıdır, onlar bizi gözlemliyor, onlar için bizim kurban kesmemiz lazım, adaklar adamımız diyorsak animizme gideceğiz. Yine gelelim enflasyon sorusuna. Enflasyonun bu sefer sonuçlarını yazacağız. Enflasyon neydi hocam? Fiyatların sürekli artarken alım gücünün, satın alma gücünün düşmesidir. Peki sonuçta ne olur? E toplumsal bozulma olur hocam. Sonunda ne olacaktır? İnsanlar fakirleştikçe fakirleşecektir. Orta sınıf eridikçe eriyecektir. İnsanların satın alma gücü e, azaldığı için toplumda büyük bir huzursuzluk olacak. Ve aynı zamanda değerli arkadaşım işletmeler gelecekteki fiyatları ve maliyetleri konusunda tahmin yapmakta zorlanacak. Ekonomik belirsizlik olacak. Düşün, ben bu malı aldım, sattım hocam.
Ben üç hafta sonra satıcı olarak bu malı alamıyorum. Aynı fiyattan alamıyorum. Dolayısıyla belirsizlik stokçuluğa neden olacaktır. Kara borsaya neden olacaktır. Yol, adam kayırmanın sonucunda değerli arkadaşım yolsuzluk olacaktır. Ondan sonra e, toplumdaki güven bulanımı olacaktır. E, gelir ve servet dağılımı e, değerli arkadaşım bozulacaktır. E, yatırım yapar mısınız mesela? Yatırım yapmam abi. Ne olacağı belli değil. Bugün beş lira aldığım şey yirmi beş lira oluyor. Gelecek sene ne olacağı belli değil. Yatırımlarda durma olur. Ondan sonra dış ticaret dengesi bozulur. Ekonomik büyüme olumsuz olur. E, düşük gelirli gruplar için yaşam giderek daha zor olur. E, ticaret ahlakı bozulur. Grev, lokot, e, boykot, miting gibi durumlar artar. Mal ve hizmetlerin kalitesi bozulur hocam diyelim ve üretim nedir sorusuna cevap verelim. Üretim nedir? Üretim şudur. İhtiyaçları gidermek için yeni mal elde etmek ve o malın yapısında, şeklinde, yerinde değişiklik yapmaktır. E mesela nedir? Kunduracı yeni bir ayakkabı yapıyorsa işte ne yapmış? O malın şeklinde, yerinde değişiklik yaparak yeni bir şey üretmiş. İşte deriden eğer ayakkabı üretiyorsanız değerli arkadaşım üretim yapmışsınızdır. Ya da e, domatesleri bir araya getirerek onlardan salça yapıyorsak üretim yapmışızdır. Peki üretim unsurları nedir? Kaynak, emek, sermaye ve girişimdir. Bunlar dördü bir araya gelerek üretimi meydana getirir. Gelelim dokuzuncu soruya. Bir siyasal yönetim şeklini bize soruyor. Egemenliği elinde bulunduran grup din adamlarından oluşur. Bu yönetim biçiminde idare dini emir ve yasaklara bağlıdır. Yani dinin merkezde olduğu, şeriatın merkezde olduğu yönetim sistemini soruyor. Bu yönetim sistemine ne diyoruz? Teokrasi diyoruz hocam. Mesela İran buna örnektir. Mesela Vatikan buna örnektir. Çünkü dini kurallara göre yönetilmektedir. Biz de bu yönetim şekline ne diyoruz? Teokrasi diyoruz. Peki kuvvetler ayrılığı ilkesi demokrasi bağlamında nasıl değerlendirilir hocam? Kuvvetler ayrılığı nedir? Şudur hocam. Yasama, yargı ve yürütmenin birbirinden ayrı olmasıdır. Hocam tek elde olsa ne olur? Ne güzel, bakın şöyle yazsak. Yasama, yargı, yürütme yapsak. Tamam, hepsi benim elimde. Tamam, böyle düşün. Nerede o günler? Gerçi olmasın ya, hepsini istemiyorum. <laughs> Hepsi sıkıntılı olabilir. Neden sıkıntılı olabilir? Düşünsene, yasayı yapacağım, yürüteceğim, yargılayacağım. Sen hakkını nerede arayacaksın? Nerede aray- arayacağım bana söyler misin ki? Bana karşı nasıl gelebilirsin? Yargılamayı da ben yapıyorum, yasayı da ben yapıyorum, yürütmeyi de ben yapıyorum. Dolayısıyla bu antidemokratik yaklaşımdır. Özgürlüklerin ortada kalktığı despotik yönetimlerde olan bir durumdur. O yüzden yasamanın, yargının, yürütmenin birbirinden ayrı olması ve birbirini denetlemesi lazım. Yargı bağımsız olacak, yasama bağımsız olacak, yürütme bağımsız olacak. Ve bunlar birbirini denetleyecekler. Öyle birbirinden tamamen bağımsız ayrık değil. Birbirini denetleyen kurumlar olacak. O yüzden hakkımızı arayabiliriz. Daha özgür, daha demokratik, daha eşitlikçi bir toplumda bu şekilde yaşayabiliriz. Olmadığında ne olur? Bir kişi her şeyi yapar. Yani padişahlık sistemi buna bir örnektir. Padişaha karşı ne söyleyebilirsin ki?
Tek sözcüğü yeterlidir senin yaşaman ya da ölmen için. İşte yasama, yargı, yürütmenin tek elde toplanması böyle sakıncalı durumlara neden olur. Özgürlük için yapmamız gereken şey her birinin birbirinden ayrı olması ama birbirini denetliyor olması. Ölçülü bir ayrılıktan bahsedeceğiz. Yoksa herkesin kafasına göre takıldığı bir durumdan değerli arkadaşım istenilen durum çıkmaz. E, ne diyelim? Son olarak şöyle söyleyelim. Sınavımızda başarılar dileyelim. Ama başarılar dilerken hazır konu bu olmuşken e, bir sosyolog olarak da şunları söyleyemeden edemeyeceğim. Aslında dilimi tutsam iyi olur ama yine söyleyeyim. Daha eşit, daha özgür, daha mutlu bir ülkede, bir sistemde görüşmek üzere. Hoşça kalın.